<clears throat> Beni Enes'le aşık etsenize.
Nerede mor şey ne beyler? Biri şampiyon kutlaması yapıyor.
Nerede lan? Ahmet senin de ışıklar kapanmamış. Yok yok, ışıklar kapanmamış Ahmet'te.
Yakalandık ama.
Haydi. Ahmet aşık beyler.
Ağır yakalandık.
Ağır yakalanmalar.
Bir şey diyeceğim.
Oğuzhan AS yolla.
Şimdi şöyle bir imkan da var değil mi? Adam medium'um diyecek, aslında oyunda medium yok.
Kafasına göre.
Var tabi kardeşim. Böyle bir imkan da var.
Her şey gizli bu arada. Kartlar random veriliyor. Alttaki kartlar gizli. Öldüklerinde isimler gizli. Her şey gizli.
İbo video başlattın mı?
Ben beyaz kurtum.
Ali.
Aynen.
Ali bir şey değişmiyor zaten. Öldüren yine öldürüyor. Çok da siklemiyorlar yani.
Kandırmam yok mu Ahmet?
Ha.
Hadi bakayım.
Bana ne amık? Diğer kurtlar seni öldürecek.
Aman sikim.
Çekiyordu la.
Çok
Versenize başkan, olmuyor mu?
Çok iyi ya.
Renas'a verelim.
Vallahi
11 kişi arasından verirse var ya.
Yani 12 kişi girdik. Yani
Ya Mami nasıl oldu ya? Oğlum Renas olacak ya.
Kadınlara seçme ve seçilme hakkı beyler, helal olsun size. Aha.
Oy.
Git amına koyayım ya.
Sus. Köpekçi konuşsun.
La şu oyunun sesi nereden kısılıyor ya?
Benim. Hayvan terbiyesi benim.
Hayvan.
Abi.
Ay.
Hayvan terbiyesi.
Beni de sayıyor mu şimdi oranın içine?
Evet.
Tabii ki tabii.
Sayıyor
Okey.
Abi başka.
Ahmet sen kesin kurtsun, şu tipe bak ya.
Ahmet'i Bir şey diyeceğim, Ahmet'i sayıyor mu? Saymıyordur diye.
Sayıyor.
Sayıyor.
Sayıyorum.
Tamam ama benim infom vereyim Tolga abi.
Benim infom da Ahmet.
Evet, bak arada duydum.
Ahmet rol çek yap.
Ben mi yapayım kanka? Medium'um.
Ben bir şey diyebilir miyim?
Ben az önce mor ışık dediydim ya, herhalde medium olduğumdan dolayıydı.
Değilse ruh çağıran demek riskli bir rol. Çünkü
Saffet ruh çağıranı mı diyor şu an?
Ben ruh
çağıran diyor.
Hani ruh çağıran da info almalı bir rol olduğu için.
Emir bir dakika dur.
Emir bir dur amına koyayım.
Sen şu an boş yapıyorsun. Bir dakika.
Evet Saffet.
Saffet var ya yalandan atladı ha. Yani
Tolga abi ruh çağıranı dediği için.
ya böyle
Abi ne olur bir söz hakkı tanıyın adama.
Tamam.
Abi teker teker ya.
Tolga abi ruh çağıranım dedi ya, ben ruh çağıran olmasam.
Hı hı.
Böyle bir şey video atayım.
Saffet yalandan
Bora sen
yani düşünmeden
konuşuyor. Söyleyeyim, bu melek herhalde lan.
Bir şey diyeceğim. Hayır.
Aa, Olabilir.
bir şey diyeceğim. Ya bir susun, bir susun.
Oğlum bir susun amına koyacağım şimdi ya.
Harbi beyler çok boş yapıyorsunuz ha, bir durun.
Beyler başkan. Bora sen ne diyecektin?
Ha, kainim.
Allah kahretsin ya. Yemin ediyorum rolümü açıklamamak için şey yaptım.
Kimi
Ahmet abi ne diyorum? Tolga abi dolayısıyla kurt kalıyor.
O zaman Tolga abi garanti doğru.
Görüşürüz abi.
Yeter be.
Ben de rolümü claimlemiş oldum.
Saffet'e güvenip
Kusura bakma çok kötü yalan attın.
Bora'yı koruyun. Bora'yı koruyun.
Oğlum bunun medium oldu ne alakası var ya?
Sen claimlemiş olmadın bu arada Saffet bence.
Saffet'i izleyeyim bu gece.
Ah
Siz beni koruyun.
Bora'yı koruyun aga.
Saffet'i izleme bence.
Beyler olmadı mı lan? Neyse ben kaybettim zaten.
Melekmiş.
Ya melekmiş ama. Neyse.
Ya mind game yapıyorsa.
Ya fake atmadıysa.
<laughs> Oğlum paranoya olacağım ama koyun yüzünden.
Niye?
Şey diyeceğim, bu arada ilk el biri öldü mü?
İbo öldü.
Soldan bir sezon
Gerizekalı ama.
Sadece İbo
Olabilir.
Anan gerizekalı. Neyimle koruyayım?
O zaman bir şey diyeceğim. İbo'yu suyu öldürmüş olabilir.
İbo çok sinirli
Kara kurt da birini dönüştürmüştür belki.
Öldüm, öldüm. Bakayım.
Emir silah çekti lan.
Kesin ben
Oğlum
Ne oluyor lan?
Ölen yok.
Ay Bora ölmemiş.
Emir darbe yapıyor.
Darbe yapar.
Tolga kurt vardı acaba? Tolga kurttu ya.
Bora info ver.
Şey.
Beyler
Çabuk oğlum.
Emir.
Emir orada ne var lan?
Saffet.
Bora info.
Devam ruh çağıranım mal. Ya oğlum.
Oğlum AFK yapacak bir şey yok.
Oğlum. Ne
Ya gerizekalı ya melek oluyorum zaten ya ruh çağıran oluyorum. Beni niye vuruyor? Ya ben oğlum beynini
Kafasının arkasına vurdu amına koyayım.
Bir dakika arkadaşlar.
Bora ne diyorsun ya?
Bora kime gittin? Kim masum? Şunu söyle.
Sen.
Bana mı geldin?
Ne?
Neymiş Mami'nin rolü?
Mikrofonunu sikeyim.
Söylemesin.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Evet yani bence de ona bir soralım.
Tamam. Ben beyler medyumum ya. Gece özelliğimi kullandım. Saffet'in üstünde mum vardı ama yani muhtemelen bunu killer koymuştur herhalde. Kime karşı kullandığım özelliğimi sanırım Tolga abiye karşı kullandım.
Mumu ben koydum arkadaşlar.
Koymuş ama Saffet öldü, bence masumdu.
Renas nesin?
Ben hayvan terbiyesi.
Hayvan hayvana ya.
He doğru lan.
Arkadaşlar bir dakika bir durum analizi yapmak istiyorum müsaadenizle. Evet.
Ekrem sen nesin?
Tabii ki.
Şimdi-
GG amına.
Ben mi? Söyleyeyim mi rolümü?
dakika.
Ya adam durum analizi yapacağım diyor. Bir dur be.
Oğlum sözümü bir kesme ya.
Alo.
Şimdi Ahmet temiz çünkü Renas'ın köpeği ötmüyor. Ekrem de temiz oluyor bu durumda.
Köpeği.
Çünkü değilse
Beyler ben rol check yapabilirim bu arada.
Bora claimli. Bora da beni claimledi. Enes, Bloody, Ali.
Ben zaten rol check yapayım mı? Zaten artık şey yapamayacağım. Bir işim kalmadı yani.
Ya.
Ben influencer'dım.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Influencer benim. Hatta Bora'yı seçmemi söylüyor.
Evet, hayır bende de Renas'ı öldürmem gerekiyor yazıyor.
Tamam.
Renas'ı öldürmem gerekiyor ama Renas'ı öldüremeyeceğim için pes ettim. Yani belli çünkü hayvan terbiyecisi adam.
Bir dakika, bir dakika.
Ben astıramam bu adamı.
Sen Ekrem senin ne görevin vardı?
Bora seçilmeli. Hala da duruyor. Yani Bora'yı öldürmek görevim.
Ne yapsak, skiplesek mi?
Hayır be, birini öldürelim.
Şimdi ikimizden biri değil mi?
Ama köpek ötmüyor da.
Köpeği zaten şey yapalım.
Oğlum ben şu an Ekrem'in savunmasına hiçbir şey anlamıyorum. Sadece zız sesi geliyor bana amına koyayım.
Ha, Ekrem'in kurt adam olmadığını biliyoruz. O zaman suikastçı abi.
Köpek ötmüyor ama. Kanka o zaman iki kişi çıkması gerekiyor benim.
Ama suikastçı bu niye saldırmadı o zaman?
Gerçekten.
Ben oy vermedim ya.
Ben de vermedim.
Ben oy vermedim valla.
Bir şey diyeceğim şu anda. Şu an bir şey diyeceğim. Biz salak değiliz. Şu anda senin ölüp ölmemen oyunun gidişatını değiştirmedi hiçbir şekilde.
Skip geçelim mi dedim. Kimse skiplemedi ama.
Skip geçtiler ama <laughs> biraz yanlış anladım.
Ah be daşak adam, nasıl yaptın bunu ya?
Öldüm be kardeşim.
<laughs>
Lan.
Güzel. Katili bulduk.
Bayağı bulduk
Beyler. Bir şey diyeceğim. Cadı olduğunu claimleyen var mı?
Ya abi.
Bir şey diyeceğim. Cadı öldürdü galiba bu arada Enes'i.
Evet.
Beyler.
Cadı mı öldürdü?
Açıklayayım. Ekrem'e diğer oy verdim çünkü bunların ikisi şey olduğu için bunu eleyip buna da X ile şey yapacaktım. Yaptım da. Cadı benim.
Diyorsun yani.
Ben neden cadı var mı diye sordum.
Biri ortaya zıplarsa rol şey için.
Tamam Ali'yi sikerim.
Ya. Değilse de bir şey kaybettiğin gibi ya.
Bir şey diyeceğim çünkü. İçin bir türlü araya giremedim amına koyayım. Bloody kurtlar tarafından saldırdı ve ölmedi.
Ya Bora öldü amına.
İki el önce.
Bora hay. Tamam ben kendimi korudum.
İki el önce.
Evet. İnanmazsınız inanmayın. O el sadece bir ölüm yaşandı.
Tamam işte adam kendini korumuştu belki. Diyeceğim.
Ya bu kurt bana saldırdı işte ama onu oradan biliyor.
Ya Sen rolleri biliyorsun, ben bilmiyorum.
Alo beyler <laughs> şuna mı? Bana saldırdı, ben de kendimi korudum.
Piç Ali.
Mami rolleri bildiği için ben burada bir şey yapamam arkadaş. Adam rolleri biliyor amına koyayım.
Tipe bak. Yok yok o da bilmiyor.
Enes neydi? Enes?
Rolleri bilmiyor oğlum.
Hayır, Ben görmüyorum rolleri.
Random veriyor.
Enes?
Mami de görmüyor rolleri.
Enes öldüm ama. Neydin sen?
Oyun bitti mi?
Mami başlatma.
Ha bitti.
Nasıl bitti ya?
Yani?
Enes
Vay amına koyayım.
Kurt adam.
<laughs> Enes de Tolga abi miymiş? Vay amına. Oğlum ben şimdi burada ben burada kazanmış mı oldum?
Bitti ya.
Ya ne yapayım?
Bir şey soracağım. Ben kazandım mı melek olarak?
Şans işte ya.
Bir şey diyeceğim.
Kazanmadım.
Mami
Bir şey yapamadım.
Lan Mami hala oturuyor lan.
İlk turda öldüm. İlk turda öldüm.
Kanka öyle değil. Oy vererek.
İlk seçilmedi.
Ha, oy vererek.
Kendini astırman lazım aynen.
Aa bu kim? Bloody, Bloody'nin yanında oturan kurt. Aa, iki solunda oturan da kurt.
Bloody'nin solundaki ve aradan iki kişi ayırdıktan sonraki adam. Tamam, anladım. Tabii ölmezsem. Ölmezsem söyleyeceğim. Allah'ım inşallah ölmem de oradaki infoyu verebilirim ya. Arkadaşlar 6 tane kurt mu var amına koyayım?
Bir dakika, AFK kim var şu an DC'de? Hemen hemen hemen.
Yok amık.
Kimse AFK değil lan.
Ha bitti galiba.
Er'nin mikrofonu kapalıydı.
Ne oldu?
Dönüştüren mi var la acaba? Bir şey diyeyim mi?
Yapayım lan.
Kankalar.
Biri dönüştü.
Infom var.
Bence sadece kurt saplıyor.
Arkadaşlar ses.
Bir dakika, infom, net bir infom var. Maçı bitirebilecek bir infom var.
Oy evet.
Yok artık.
Başkanlıktan sonra mı şey yapayım, şimdi söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Bence söyle.
Ben küçük kızım.
Evet.
Küçük orospu.
Bir saniye. Bloody'nin solundaki Emir'le iki boşluk Tolga abi. Kurt bunlar.
Oo.
Lan o.
Hem Emir hem Tolga abi.
Emir'le Tolga abi kurt.
Kesin.
Kesin. Net. %100 info.
Ben veririm şu an.
Ben de veririm bu arada.
Yaptıralım bence.
Bu başkanlık.
Ben inandım.
Bu başkanlık.
Emir'le Tolga abi isterseniz rol sallayabilirsiniz.
Aynen sallayın bakayım be. Emir nesi?
Muhafız.
Söylemenize gerek yok.
Başkanlık.
Var mı?
Başkanlık bu.
Tolga abi sen? Dur tamam vermeyin şimdi be. Tolga abi rolün ne?
Oğlum bu infodan sonra ben bir şey diyemem ki amına koyayım. Adam...
Ya küçük kız başkan mı olur oğlum?
Yok, ben değil mi diyeyim amına
Biz bunu niye başkan yapıyoruz oğlum?
Ya sonra
Olurum la.
23 Nisan.
Bunu birazdan
<laughs> 23 Nisan. Tolga abi Allah razı olsun.
Yan cama.
Meleğim mi diyeyim ne diyeyim amına koyayım?
Oğlum tam oturmuşsun lan.
<laughs> Tolga abi Bey bu oy verdi.
Tolga.
Eyvallah.
Bence Tolga abi yaşasın.
Yani bu böyle.
Seviye.
İnfom budur.
Tolga abi, Tolga abi.
Allah aşkına Emir'i öldürün. Emir çok boş yapıyor ya.
Ben Emir'e verdim.
Ya o zaten ölecek.
Tolga abi mi öldürek?
Zaten gidici amına.
Ali oy versene.
Emir'in
Ya beni öldürmeyin de bir özellik kullanayım ya.
<laughs>
Anestezisiz oldu herhalde.
Yok abi olmaz o.
Kimi uyutacaksın abi? Beni uyut.
Dame dame.
Tamam.
Dame.
Bela zaten Emir'i biliyorsunuz. Bu gece ben ölürüm büyük ihtimal.
Bu gece bu gece.
<clears throat> İksir mi atsanız?
Ne saçma ya.
Emir'i zaten biliyorsunuz, ölürsem öldürürsünüz.
Ayağım.
Ya iki eldir kurtum saçma sapan bir medyuma denk geliyorum bir küçük kıza ya. Bu ne oğlum ya?
Unluk abi ya.
En azından İbo gibi hemen ölmüyorsun da.
Kurt amına koyayım.
E sen hemen ölüyorsun ama senin şeyin.
Masum ben göt.
Masum değilsin sen.
Nasıl koruyayım kendimi?
Mermi doju.
Saffet belli mi olur amına.
Ne amına.
Yok la ben başkasıyla konuşuyorum.
Bu arada Among Us'a
Bakalım başka biri var mı? Sağ tarafta. Aha. Bu kim? Bloody. Bloody'nin bir yanındaki. Başka var mı? Ananı ardını.
Herkesi öldürttüm. Kurtları öldürttüm.
Çay iç.
Birini daha buldum. Ölmezsem birini daha öldüreceğim. Ama ölürüm gibi.
Yalnız o kadar İbo ta oradan başlayıp sola kadar kafasını döndürmüş. Nasıl kurtlardan biri anlamadı İbo olduğunu?
Oğlum bir korusaydınız yok muydu hiç ya?
Zaten bir tanesi Emir oldu.
Niye korumadınız ki amına koyayım?
Mı olmak istiyorsun? Ahmet'e versene zaten direkt olacak ama. Ya da başkasına ver. C'ye ver, Emir'e ver.
Şu an niye veriyor? Ha?
Oğlum onu bana ya
Ahmet zaten vuracak ya.
Mevlana var aramızda.
İbo sen de amına koyayım.
versene.
Bu versene lan.
Zaten alacak Ahmet.
Ben onu yer alırım.
Blood'un bir yanındakiydi Bora. Bora'ydı. Oha sen tekledin mi la?
Ne infosu amına koydum, maç bitti.
Çocuğum ne oldu lan?
Oğlum <laughs> tekledi amına koyayım.
Ali boş yapma tamam. Ali boş yapma tamam.
Ahmet çok hızlı kullandın la.
Eyvallah kardeşim.
Dur Ali'ye bir dakika dur. Bir dakika oylamayın ya.
Kanka ben diktatördüm, darbe yaptım, Ali'ye vurdum. Başkanlığı aldım.
Ali kurt adam mı
Kanka sen Ali'yi nereden biliyordun ki?
Ekrem maç bitti amına
Oğlum var bizim de yeteneklerimiz Mami ya.
Ya Mami nereden bilebilir? Şey mantıklı bir şey.
Oğlum neler yaşanıyor amına koyayım?
Mami var oğlum bizim de bir bildiğimiz. Zoruna gittiyse seni asalım.
Ben
Ali nasıl göt oldu? Ahmet zaten göre oldu. <laughs> Emir'i öldüreceğim sanıyordu ya. Emir'i öldüreceğim sanıyordu amına.
Emir. Bay bay.
Dedim ki en ses sonunda.
Dame ya dame.
Hala oy veriyor ya.
Oyun bitti mi acaba?
Bitti mi lan?
Bu arada ben bu ikisini bulur
Biter mi?
ben bu ikisini görürken gülmüştü aslında benim kız ama.
Ne kadar güzel bir hareket yapsam fark ettim şu an.
Senin kızını
Ah ah. Son infomu da verebilseydim ya.
Muhammed.
Oğlum niye korumadınız? Yok muydu gerçekten?
Infoyu alabilmenin sebebi benim biliyorsun.
Onu da biliyorum merak etme. En başta öğrendim.
Ha.
He.
Okey.
Okey.
Beyler bir aşık kokusu koktu ya.
Yo ne alakası
Yok be oğlum.
Oh geliyorum.
Abi çok güzel salladı.
Tolga abi
Tolga abi dertlendi.
Yine dertlendi ama.
Güle güle beyler. Yolunuz açık olsun.
Komedi mi gidiyor yoksa? Yok gitmedi.
Oğlum ya.
Aşık olursa.
Mami bana güvenin. Çünkü medyumum ve üzerinde mum var.
Kim?
Ne var?
Bana güveniniz kime nese vereceğim ben.
Oğlum bana
Allah!
<laughs> Lan ne oldu?
Mami üzerinde mum vardı.
Beyler kentsel dönüşüm hemen hemen.
Anlamadım. Sen beni mi suçluyorsun?
Ben medyumum. Mami'nin üzerinde mum var.
Yani Mami
Olamaz mı?
Mami'nin
Sen kimi seçtin ki bana verdin?
Mal. Mami olamaz.
Ben seçmedim.
Ahmet sen niye bana vermedin?
Yap. Ekrem sen neydin? Medium.
Ben medyumum. Sen nesin Mami?
Tamam, mum.
Pardon Mami diyorum Enes.
Ben avcıyım.
Bence Bora'ya soralım.
Tamam. Renas.
Konuşayım mı?
Köylüyüm.
Bora ne?
Ya bu arada atsanız da tutar zaten. Ölülerden birini tuttursanız yeter ya.
Tamam. Konuşabilir miyim? Konuşabilir miyim?
Konuş.
Müneccimim, mami muhafız.
Ne?
O neydi lan? Müneccin ne amına?
Ha, kain.
Sen kainsin.
Hain olamazsın bu arada. Şimdi beyler mantıklı düşünürsek Ahmet'e vahiy
Kanka bir dakika. Dur, dur,
He.
inmeyeceğine göre tamam mı? Saffet kaindi. Ahmet'e yardım etti söyledi. Ahmet bozma bunu. Bora olamaz yani.
He Bora.
O yüzden Bora.
Ben zaten muhafız değilim amık.
<laughs> Ya Allah'ım.
Ben zaten muhafız değilim diye.
Orada şey dedim ya Ahmet'in benim sayemde.
Bu Bloody'nin bütün plan gitti amına.
İyiydi ya.
De bozuk ya, gözükmüyor.
Beyler hiç şey yok muydu ya? Oğlum hiç koruyucu yokmuş ya. Piç.
Abi çok güzel bir rol geldi ya.
Lan her yer karanlık oldu.
He he. Yeni mi oldu la? Oo sen nesin?
Eşref aydınlandı amına koyayım, dur.
Kurt falan mısın lan? Sen yeni mi oldu sende? Oo.
Açım ya.
Oğlum şuran ne la? Şuran ne?
Gel avucuma eşiyorum. Şey mi bu benim yanımda olan şey ateş.
Sen neredesin amına?
Yemedin eyvah.
Aynen.
Görüşürüz.
Lan ne oldu amına?
<laughs> Ya Oros
Evet tamam.
daha yeni geldim amına koyduklarım.
Amına koyduklarım. Bu orospu çocuğu köpek. Ben kurt ya da suikastçı olduğumda ilk turda hep havlar amına koyayım. Şimdi havlamadı. Gel de sikme. Şimdi ölürüm amına koyayım, bir boka yaramaz. Ne oluyor orospu çocukları?
Allah'ım ya.
Niye gülüyorsunuz ha?
Meydan.
Nasıl ölmüyorsun lan?
Ne bileyim anlamadım. Şimdi giderim ya.
Yaşamlarda bir tane uyuyoruz.
<laughs> Merak etme. Kardeşim yatakta hiç mi konuşmuyorsun sen yakınlarında?
Yatakta seks.
Yatakta hiç yakınım olmuyor ki.
Aga be, aga be. Deren deren dere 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 den deren deren dere dere dere.
Görüşürüz beyler.
Mamiye ne oldu lan?
Kim uyuyor lan? Ben mi uyuyorum? Ben uyuyorum herhalde.
Ben de diyorum nerede kaldım amına koyayım.
Ay ikinci elde oluyor.
Beyler oyun bitmiş. Ananın
Ne dedim ben de? Daha demin gece olduğunda ne dedim? Şimdi ölürüm amına koyayım, bir boka yaramaz.
Günler. Bak slogan.
Kimsin sen?
Uyuyor mu? Ali uyuyor mu? Ali uyuyor musun sen?
Adam bunu okuyayım 5 saniye kaldı.
Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver.
Al o zaman.
Tamam.
Bana niye uyuyor veriyorsun ama?
<laughs> Uyuyor.
Versene şu gerizekalıya ya.
Bana ne oldu lan? Karga ana. Niye veriyorsunuz oğlum?
Gelmişsin.
Karga 2 mi?
Vermeyin vermeyin oğlum. Fazla iki oyun var zaten. Lan Demir sen niye veriyorsun?
Oğlum ne bileyim amına koyayım, herkes vermiş, ben nereden bileyim?
Abi Tolga abi AFK rolü mü yapıyorsun Tolga abi hiç konuşmuyorsun ha.
Verme verme kanka dur amına.
Geldim, geldim.
Sen fazla oy var amına dur.
Oğlum karga kim?
Emir bak tipine sıçtın mağarada Mustafa bak.
Ne var lan?
Of of.
Ya,
Bir şey demiyorum ya. Vallahi bir şey demiyorum artık.
Zaten her türlü olacak oğlum sen ne yapacaksın?
Tolga abi sen... vermeyin bir dakika bak. Eğleneceğim amına.
Her türlü alacaksın amına koyayım. Karga bak.
Bloody rolün ne?
Karga vermiş
Oğlum ne alaka karga şey mi amına?
Bloody rolün ne?
Bloody.
Ruh çağıran.
He?
Bloody.
Ruh çağıran.
Karga demirdi büyük ihtimalle zaten.
Ruh çağıran infosunu da verebilirim ölülerim bir tane.
Yok yok en başta verildi. Yok demir değil en başta verildi bunu rol.
Ya bana niye veriyorsun şu an?
Ver abi.
Gerizekalı Emir. Beyin zaten bilemiş bana kaldırmayacak.
Ya öleceksin zaten oğlum ya. Allah Allah.
Harbi
Vermesene
Garanti öleceksin garanti.
Emir sen nesin?
Garanti ölme. Başka bir kişiyi yüksekte yaparsanız şey yapıyor.
Abi claimleyelim, rol.
Avcı. Başka avcı yok mu ya?
Bir dakika beyler. Biz bu kadar konuşuyoruz.
Abi beyler.
Ali uyuyor orada. Ali'ye verin amına.
Beyler rol claimleyelim. Şey yapalım bak,
Ya Tolga abi sen niye beni astırmak istiyorsun?
Oğlum
Çünkü kendi rol verdi. Çok mantıklı abi, verelim abi.
Amına o kadar boş yaptınız ki süre bitti amına.
Harbiden amına koyayım ya.
Abi oğlum info vardı konuşamadım amına koyayım.
Ya şu rolleri biraz beynimizi kullanarak.
Ya Demir Ali'ye ver ya. Boş boş uyuyor orada yatıyor ama.
Evet, Ali'ye verelim.
Hadi görüşürüz Furkan.
Bana verme artık.
Ali'ye ne oldu?
Oğlum birine uyuyor diye veriyorsunuz, birine karga geldi diye veriyorsunuz amına koyayım.
Karga
Hiç kimse hiç kimse
Kimse de demiyor ki Tolga abi iki yerinde AFK.
Hiç kimse rol şey yapmıyor ki amına koyayım. Rol claim yapmıyor hiç kimse amına koyayım.
Bloody, Bloody astırdığı için <laughs> Bloody verdi, helal olsun.
Allah'ım ölmedim.
Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor?
Merak ettim.
Kimsin sen ya?
Tavuk. Ölüm bıraksın bari amına. Ölüm bir rahat bıraksın beni ya.
Oğlum bu nasıl bir yürek?
Uçuyorum amına koyayım. Hadi görüşürüz.
Neye gidiyorsun lan?
Ay lan ne oldu, uçuyordum ama.
Bu ne oğlum? Başkanları öldürüp duracak mıyız?
Öyle bir
Başkan olanın kellesi gidiyor amına.
Al Demir sen ol abi.
Ver abi.
İbo.
Eyvallah eyvallah.
Bu nasıl bir devlet oğlum?
Demir ilk defa mı oynuyor?
İlk defa herhalde.
İkinci bu.
Lan Demir iki oyu bana attı.
Oho abi karga kimse oyunun ağzına sıçtı şu an ama.
Ben vermedim ki Tolga abi beyler.
Nasıl vermedin lan?
Yok, sen
Vermişsin işte.
Kanka ben vermedim.
Karga şu an oyunu sikiyor.
Sen vermedin. Sen karga mısın?
Şimdi verdim.
Karga şu an oyunu sikti ama.
Hayır.
Şimdi verdim de.
İki oy versin.
Ekrem sen misin?
Bana Enes gibi geliyor.
Nasıl geliyor?
<laughs> Nasıl geliyor diye.
Nasıl geliyor?
Ben kabul ediyorum, ben kargayım.
Kesim geliyor.
Beni niye atıyorsun tekrar?
Ya köylüyüm ben. Beni bana niye attın ki?
Abi 7 round tur AFK'sın. Mami çok güzel bir yere değindi az önce.
Bir tane ver o zaman.
Abi peki nesin abi?
Ben vermeyeceğim.
Köylüyüm oğlum. Düz köylü.
Aa köylü müsün? Tamam abi. Emre.
Ben vermeyeceğim Tolga abim ya. Ne bileyim.
Diğeri de sensin o zaman.
Ha, diğeri de benim, bana verin hemen.
Ya da bitsin oyun ne olur. Karga rolünü istemedim çünkü.
Ağzına sıçtın oyunu zaten.
Yani şu an oyunda katil var mı?
Oğlum, Kim kaldı ki?
Ben onu Öldü abi.
Kim kaldı amına koyayım?
Oğlum.
Demir var ya, cahilim cahilim diye arkadan yürütüyor ha oyunu.
Ben cahilim lan, anlamadım ki oğlum ne oldu.
Bu piç kurusu hep böyle yapıyor oyunlarda.
Sese baksana.
Ya siktir git amına koyayım. Daha ikinci oyunum abi, nesini anlayacağım.
Tamam işte.
Mal.
Oğlum katil olsan anlarsın, o kadar şey değil la.
Yo anlamam.
Yo anlamam malım.
Bir de filmi çıkıyor ama.
Ya chat'teki yazdığım bütün her şey özetliyor aslında böyle.
Okey.
Var ya kurt tabii amına sokayım.
Chat o ne demek chat?
Bana aynen
Öbür ada, hayalet gibi öbür adalara gidebiliyoruz, ne güzel ama.
Bloody niye sen yine bana laf soktun?
Ha dur muzu arayayım la. Muza bakalım muza. La gidemiyorum.
Böyle
Ay amına koyayım.
Ha, tipine sıçtım.
Oy.
Ananı moruk.
Lan Enes de gitti.
Tak tak.
Emir,
Oğlum ben de kimse yok.
Ne oldu, öldü mü la?
Ne oldu amına
Emir ahiretin
Emir ölüyordu, direkten döndü herhalde amına koyayım.
Emir ikisinin de dene tarafını seç.
Medium,
Ekrem nesin lan?
Önünde tene.
Medium.
Bu iki
Benim söyleyecek bir şey yok zaten.
Dakika, ne diyorsun Ekrem?
Rastgele yani. Kafana göre takıl.
Ne diyorsun lan? Demir sen misin?
Ne? Yalanını sikeyim senin Ekrem. Medium benim lan. Götlü
Oğlum bu ne? Nasıl?
Ya oğlum.
Bu nasıl bir RP?
Emir salak mısın ya?
Bu nasıl bir RP lan?
Beyaz kurt kazandı abi. Yok artık.
Bu arada RP'den değil bence Emir göt korkusundan vurdu.
Hayır, Katiller değil, köylüler öldürdü oğlum sadece.
Oğlum. Hayatımda oynadığım en saçma maçtı ya.
Bu ne oğlum ya?
Ama ne dedim? Ama ne dedim? Bu cahilliği kullanaraktan bu oyunu alır demedim mi?
Ya siktir
Oğlum
Ya yürü yürü git amına koyayım ya.
Öldürdünüz amına.
Yok
Bak kanka harbiden bilmiyordum bu arada.
Abi-
Beyaz kurtun ne işe yaradığını falan hala anlamadım bu arada.
Neyse gençler, bu videoluk benden bu kadar. <laughs> Çok saçma değişik maçlar oldu. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Twitch'te açıyorum biliyorsunuz. Açıklamada var linki. Kendinize iyi bakın.